Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere yine çok güzel şöyle kişi örgü modeli anlatacağım. üç boyutlu, görünümü çok hoş bir model. Dilediğiniz birçok alanda kullanabilirsiniz. Daha çok böyle erkek örgülerine yakışacak bir model. Yapılışı da çok kolay. Şöyle görünüşü sizi yanıltması. Modelimin ters yüzüne de bakalım. Evet. sekiz ilmek ve katlarından oluşmakta. sekiz sekiz artı iki ilmek kenar ilmeği ekleyerek modelimize düz yüzde başlıyoruz. Bir sıra ters yüzden düz örerek örgümün düz yüzüne geldim. Örgümün düz yüzünde burada hemen modeli kuracağım şimdi. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. üç ilmek düz örüyorum. bir, iki, üç. Sıradaki iki ilmeğimi örmeden sağ şişime atlatacağım. İpim arka tarafta devam ediyorum. Sıradaki iki ilmeğimi sağ şişime taktım, örmeden atlattım. Devamında altı ilmek düz örüyorum. üç, dört, beş, altı. Tekrar iki ilmeğimi örmeden sağ şişime atlatıyorum. altı ilmek düz örüyorum. iki ilmeğimi tekrar örmeden sağ şişime atlatıyorum. Ve kenarda üç ilmek düz ilmek örüyorum. Kenar ilmeğimi de şöyle ters olarak ördüm. Evet. Şöyle tekrar bir bakalım. Kenar ilmekten sonra bir, iki, üç ilmek düz ördük. iki ilmeği düz olacak şekilde ipimiz arka tarafta örmeden atlattık. altı ilmek düz, iki ilmeği örmeden atlattım. altı ilmek düz, iki ilmeği örmeden atlattım ve üç ilmek düz ördüm kenar ilmeği. Örgümün arka yüzünü çeviriyorum. Tekrar yine düz örgü öreceğiz. Kenardaki bu kenar ilmekten sonra üç ilmeğimi yine düz örüyorum. Haroşa olacak çünkü modelimiz. üç ilmeğimi düz ördüm. Burada şimdi bu atlatmış olduğum iki ilmeğim var. İpimi ön tarafa alıyorum. Örmediğim bu ilmeklerimi tekrar örmeden sağ şişime atlatıyorum.
İpimi arka tarafa alıyorum. altı ilmeğimi haroşa örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı. İpimi ön tarafa alıyorum. Ön sırada örmeden aldığım iki ilmeğimi tekrar bu defa ters olarak örmeden atlatıyorum. Tekrar ipimi arka tarafa attım. altı ilmek düz örüyorum. üç, dört, beş, altı. İpimi ön tarafa alıyorum. Örmediğim iki ilmeğimi bu defa ters olarak örmeden atlattım. Ve kenardaki üç ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Örgümün ön yüzünü çeviriyorum. Kenar ilmekten sonra iki ilmek düz örüyorum. Şimdi burada üç ilmek düz örmüştük. iki ilmeğimizi örmeden atlatmıştık. Şu üçüncü ilmeğim. Bununla bu örmeden atlattığım ilk ilmeğin yerini değiştireceğim. Bu şekilde birinci ilmeğe içinden girdim. İkinci ilmeğimi arka tarafa ortaya aldım. Örmeden atlattığım ilmeğim bu ilmeğim. Bunu düz olarak yine örüyorum. Ortaya aldığım ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bu da yine örmeden atlattığım ilmeğim. Şöyle bakalım. Bu ilmeğimle bu defa solundaki ilmeğin yerini değiştireceğim. Soldaki ilmeğime şişimi taktım. Bu örmediğim ilmeğimi bu defa sol tarafa aldım. Diğer taraftaki soldaki ilmeği sağ alarak düz olarak ördüm. Ve ilmeğimi düz olarak ördüm. bir, iki, üç, dört ilmek düz örüyorum. Bu örmediğim ilmeğim burada, şu önceki sırada örmüş olduğum ilmek, bu ikisi örmeden atlattığım ilmeğim. Birincisinin ön, ön taraftan şişimi taktım. Sağ şişimi alıyorum. Sağdaki ilmeğimi sola alıyorum. Düz olarak ördüm. Tekrar ortaya aldığım ilmeği düz olarak ördüm. Örmeden atlattığım bu ilmeğimi de yine şimdi soldaki ilmekle yer değiştiriyorum. Ortaya aldığım ilmeği düz, sola aldığım ilmeği de düz olacak şekilde ördüm. dört ilmek örüyorum. iki, üç, dört.
Tekrar buradaki şimdi bu iki ilmeğin yerlerini değiştireceğiz. Birini sağa alacağız, birini sola alacağız. Baklava dilimi şeklini oluşturmak için sağ tarafa aldım. Düz olarak ördüm. Ortadaki ilmeğimi de düz ördüm. Soldaki ilmekle yine bu atlatmış olduğum ikinci ilmeğin yerini değiştiriyorum. Tekrar düz olarak örüyorum. Kenarda iki ilmek düz ilmeğim kaldı. Bunu da ördüm. Kenar ilmeğimi de şöyle düz olarak ördüm. Örgümü şimdi arka yüzüne geçiyorum. Kenar ilmekten sonra burada şimdi iki ilmek haroşam var. iki ilmek haroşamı örüyorum. Şimdi bu sıradaki ilmeğim atlatmış olduğum sağ tarafa sol tarafa kaydırdığım ilmeğim. İpimi ön tarafa alıyorum. Bunu örmeden ters olarak sağ şişimi atlattım. Ortada şimdi iki tane ters e, haroşa ilmeğim oluştu. Bunları örüyorum. Sıradaki ilmeğim atlatmaya devam edeceğimiz ilmeklerimiz bunlar. Ön tarafa ipimi aldım. Ters olarak örmeden sağ şişimi atlattım. Ortada şimdi dört ilmek düz örüyorum. Haroşa olan ilmeklerim. Geldim şimdi bu ilmeğime. Şimdi model biraz kendini gösterince anlaşılacaktır. Örmeden sağ şişimi atlattım. iki ilmek düz örüyorum. Tekrar sıradaki ilmeğimi ipimi ön tarafa alarak örmeden sağ şişimi atlattım. bir, iki, üç, dört. İpimi ön tarafa alıyorum. Bir ilmeğimi örmeden ters olarak atlattım. iki düz, tekrar bir ilmeğimi ters olarak örmeden atlattım. iki ilmek düz. Örgümün düzlüğüne geçiyorum. Kenar ilmekten sonra bu defa bir ilmek düz öreceğim. Yine buradaki bu bir haroşayla düz ilmeğin yerini değiştireceğim. Düz ilmeğimizi sağa doğru açıyoruz çünkü. Ön taraftan düz ilmeğimin içine girdim. Sağ şişimi aldım. Haroşa olan ilmeğimi ortaya aldım. Ve düz olarak örüyorum. Düz yüzde aslında hep düz olarak örülüyor. Sadece ilmeklerin yerlerinde değişiklik yapıyoruz. Şimdi ortada bir, iki, üç. Şimdi buradaki bu düz ilmeğimi, haroşa ilmeğimi ortaya alacağım. Düz ilmeğimi sola alacağım. Ortada şimdi dört ilmeğim oldu ve düz ilmeğimi yine ördüm.
bir. Bu defa ortada iki ilmek düz ördüm. Haroşa ördüm yani. Düz ilmeğimi haroşa ilmeğimle yer değiştiriyorum. Düz ördüm. bir, iki, üç ilmek haroşa ördüm. Tekrar bu düz ilmekle haroşa olan ilmeğimin yerini değiştiriyorum. Düz olan ilmeğimi sola, haroşa olan, olan ilmeğimi sağa aldım. Ortadaki haroşa ilmeklerim dörde çıktı burada ve düz ilmeğimi ördüm. bir, iki. Buradaki haroşalarımız ikiye düştü. Burada ortada artırdığımız haroşalarımız, yani yerlerini kaydırarak değiştirdiğimiz haroşalarımız dört oldu. iki ilmek ördüm haroşa ilmeğimi ve düz ilmeğimin içine ön taraftan giriyorum. Sağ tarafa alıyorum. Düz olarak ördüm. bir, iki, üç. Tekrar soldaki ilmeğe arkadan şimdi batırdım. Düz ilmeğimi yerini değiştirdim. Ortada şimdi dört ilmek haroşam oluştu. Düz örüyorum. Tekrar kenarda bir düz ilmeğim var, örüyorum ve kenar ilmeği. Kenar ilmekten sonra bir ilmek haroşam var. Burada şöyle zaten model kendini belli etti. Şimdi bu atlatmam gereken ilmeğim. İpimi ön tarafa aldım. Ters olarak örmeden atlattım. Ortada dört ilmek haroşam var. iki, üç, dört. Sıradaki ilmeğim yine atlatacağım ilmeğim. İpimi ön tarafa aldım. Ters olarak şöyle şişimi aldım. Örmeden atlatıyorum. Burada şimdi iki ilmek düz örüyorum. iki haroşamız kalmıştı. Şöyle baktığımızda anlaşılıyor. İpimi ön tarafa aldım. İlmeğimi örmeden atlattım. bir, iki, üç, dört haroşamı ördüm. Tekrar ipimi ön tarafa alıp ilmeğimi örmeden atlatıyorum. bir, iki haroşa. İpimi ön tarafa alıyorum. İlmeğimi ters olarak örmeden atlattım. bir, iki, üç, dört haroşa. Sıradaki ilmeğimi örmeden sağ şişimi atlattım ve kenarda bir ilmek düz ilmeğim kaldı. Bunu da örerek kenar ilmeğimi ördüm.
Burada şimdi artık hiç örmeden kenar ilmekten sonra direkt ilmeklerin yerini değiştireceğim. Düz ilmeğimin içine şişimi batırıyorum ön taraftan. İlmeklerimin yerini değiştiriyorum. Düz ilmeğimi sağa, haroşa olan ilmeğimi sola aldım. bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle soldaki haroşamı da yine ortaya alıyorum. Düz ilmeğimi kenara alıyorum ve burada altı tane haroşam oluşmuş oldu. Düz ilmeğimi ördüm. Burasını şimdi kapatıyoruz bu şekilde. Düz ilmeğimin içine girdim. Haroşa olan ilmeğimi diğer sola aldım ve düz ilmeğimi ördüm. bir, iki, üç, dört, beş. beş ilmek örünce hemen şuradaki haroşamı bu tarafa sağa alacağım. Düz ilmeğimi sola ve altıncı haroşamı da ördüm. Düz ilmeğimi ördüm tekrar. Bakın şimdi buradaki düz ilmeğimi de bu düz ilmeğimin yanına getireceğim. Ön taraftan şişimi batırıyorum. Haroşa olan ilmekle yerini değiştirdim. İki düz ilmeğim burada yan yana gelmiş oldu. bir, iki, üç, dört, beş ve soldaki haroşa ilmeğimi de düz ilmeğimle yine yer değiştirdim. Bu da düz ilmeğim, yine düz olarak ördüm. Evet, bu şekilde bakın şimdi arkadaşlar şöyle modelimizi kapattık. Bir tarafı kapatırken diğer tarafı açacağız şimdi. Ters yüzde yine haroşa olan ilmeklerimi normal haroşa olarak öreceğim. Burada şimdi hiç haroşa ilmeğim kalmadı kenarda. Hemen düz ilmeğimiz var. Düz ilmeğimi ters olarak örmeden atlatıyorum. altı ilmek haroşa örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı ilmek haroşa ördüm. Atlatacağım ilmekler şimdi iki düz yan yana geldiler. İki düzü de örmeden ters olarak atlatıyorum. Ters yüzde ilmeklerimizi bu şekilde atlatıyoruz. Düz yüzde örüyoruz bu şu baklava dilimini oluşturan, kabartma şeklini veren hem de bu ilmeklerimizi. İki ilmeğimi atlattım. altı ilmek haroşamı örüyorum.
ve altı. Tekrar sıradaki iki ilmeğimi ters olarak atlatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ilmek haroşamı ördüm. İpimi ön tarafa alıyorum. Bir ilmeğim var burada. Bunu da ters olarak örmeden atlattım. Şimdi buradan içeriye doğru kapatacağız. Bunları da sağa doğru, sola doğru açacağız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi burada bir haroşa öreceğim yine tekrar. Bu düz ilmeğimle içerideki haroşanın yerini değiştireceğim. Düz ilmeğimi sol tarafa doğru alıyorum. Ortadaki ilmeğimi kenar ilmeğimi yanına aldım. Düz olarak ördüm. Ve düz ilmeğimi ördüm. dört ilmek düz örüyorum. iki, üç, dört. Düz ilmeğimi şimdi ortaya doğru alacağım. Ön taraftan şöyle şişimi batırıyorum. Ortadaki ilmeğimi de iki düz ilmeğin arasına alıyorum. Bu şekilde bir, bir ilmek de şimdi bunu düz ilmeğimi sol tarafından alacağım. Ortadaki haroşa iki ilmek olacak burada. Şöyle. Burada dört, burada iki oldu şimdi. Tekrar dört ilmek haroşamı örüyorum. dört. Yine bu, bu iki düz ilmeğimi sağa sola açacağız onları. Yer değiştirdim ilmeğimle. Düz olarak ördüm. Haroşa ilmeğimi ördüm. Ortadaki sol tarafındaki haroşa ilmeğimi de ortaya alıyorum. İki haroşam olmuş oldu burada ve düz ilmeğimi örüyorum. bir, iki, üç, dört. Şimdi buradaki düz ilmekle bu haroşa ilmeğimi değiştiriyorum. Haroşayı kenar ilmeğin yanına aldım ve düz ilmeğimi sağ tarafa doğru çevirdim. Haroşa olan ilmeğimi ördüm. Kenar ilmeğimi de şöyle örerek tekrar örgümün ön yüzünü tamamladım. Örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmekten sonra bir ilmek haroşa var. Sıradaki ilmeğim, atlatmam gereken ilmeğim, ipimi ön tarafa aldım. Bir ilmek örmeden atlatıyorum. Ve dört ilmek haroşa örüyorum. iki, üç, dört. Sıradaki ilmeğim, atlatacağım ilmeğim ters olarak örmeden atlattım. iki haroşamı örüyorum. Tekrar bir ilmek örmeden atlattım. dört haroşa örüyorum.
Sıradaki ilmeğimi yine örmeden atlatıyorum. Ve iki ilmek haroşa örüyorum. Sıradaki ilmeğim düz ilmeğim. İpimi ön tarafa alıp ters olarak örmeden atlattım. bir, iki, üç, dört ilmek. Sıradaki ilmeğimi yine örmeden atlatıyorum. Kenar ilmekten önce bir düz ilmek ördüm ve kenar ilmeğim. Örgümü şimdi düzüne tekrar geldim. Kenar ilmekten sonra bir düz. Bu defa yine bu düz, düz ilmeğimi içeriye doğru alacağım. Haroşa ilmeğimi sağa doğru alacağım. Yerlerini değiştiriyorum. Düz olarak ördüm. Düz ilmeğimi de ördüm. Şimdi buradaki ilmeklerim ikiye düştü bu defa. iki. Tekrar bu ilmeğimi şimdi buradaki bu orta bölüme alacağım. Düz ilmeğim içinden girdim. Düz ilmeğimi sağa, ortadaki haroşa ilmeğimi de sola aldım. Düz ilmeğimi örüyorum. bir, iki, üç. Soldaki şimdi haroşa ilmeğimi sağ tarafa, düz ilmeğimi sol tarafa alarak örüyorum. bir, iki haroşa, düz ilmeğimle haroşanın yerini değiştiriyorum. Haroşayı sola, düz ilmeği sağa aldım ve düz olarak ördüm. bir, iki, üç haroşamı ördüm. Son dördüncü haroşamı da sol taraftan şöyle arkadan aldım ve ördüm. dört haroşam oldu burada. Düz ilmeğimi ördüm. bir, iki haroşamı ördüm. Şimdi buradaki bu düz ilmeğimle bu haroşanın yerinde değiştiriyorum. Düz ilmeğimi içe doğru, haroşa ilmeğimi dışa doğru aldım. Düz ilmeğimi ördüm. Haroşamı ördüm bir, diğer haroşamı ördüm iki ve kenar ilmeğim. Kenar ilmekten sonra iki ilmek burada haroşam var. Onları ördüm. Üçüncü ilmeğim benim atlatacak olduğum ilmeğim. Ters olarak örmeden atlattım. Burada şimdi iki haroşam var. bir, iki ve kenardaki düz ilmeğimi örmeden atlatıyorum. Burada şimdi dört haroşamız var. bir, iki, üç, dört. Yine atlatmam gereken ilmeğimi ters olarak aldım. Örmeden atlattım.
Burada şimdi dört haroşa örmüştük. Şimdi ilmeğimizi atlattıktan sonra iki haroşa örüyorum. Tekrar ilmeğimi atlatıyorum. bir, iki ilmek haroşa ördüm. iki, burada üç, dört örmem gerekiyor. iki, üç, dört haroşa ördüm ve ilmeğimi atlatıyorum. bir, iki haroşa ördüm. Üçüncü ilmeğimi ters olarak atlattım. bir, iki haroşa ve kenar ilmeği. Kenar ilmekten sonra bir, iki, düz ilmeğin arkasındaki bu haroşa ilmeğimi sağ tarafa, düz ilmeğimi sol tarafa alarak örüyorum. Bir tane haroşam kaldı. Onu da yine sol tarafa alacağım. Düz ilmeğimi sağ tarafa alacağım. Yine burada iki tane düz ilmeğim yan yana geldi. bir, iki, üç, dört, beş, beş haroşa ördüm. Tekrar şimdi bu düz ilmekten sonraki haroşamı da bu beş haroşamın yanına alıyorum. altı haroşamı tamamlamış oldum. Bir düz, düz ilmeğimle haroşa ilmeğimi yerini değiştiriyorum. Burada iki düzüm yan yana geldi. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı haroşayı da düz ilmekten sonra yerlerini değiştiriyorum ve örüyorum. Düz ilmeğimi ördüm. Diğer düz ilmeğimi yerinde değiştiriyorum. Buradaki düz ilmeğimi yanına aldım. İki düz ilmeğim yan yana geldi. bir, iki, üç. Evet, modelimiz bu şekilde ilerliyor. Burada şimdi modelimizi kapattık. Tekrar burada bakın üç ilmek geldi. Başladığımız yere döndük burada. üç düz, iki düz, üç haroşa, yani iki düz diyelim. Hepsi düz oluyor aslında. Tabii ki sizler ters örüyorsanız ona göre ayarlarsınız. Bu şekilde modelimiz bir taraf kapanırken bir taraf açılacak. Evet. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tekrar yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.